Aşıksan za, şoför sen söze, şoförsen sen köşe. Sevene can feda, sevmeyene elveda. Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş. <laughs> Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara. <gülüyor> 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 Gaz fren şanzıman halin duman. Ha. Sev beni, seveyim seni. <laughs> Aa, Aşk bir otobüstür binmesini bilmeli. <laughs> Son durağa gelmeden inmesini bilmeli. <laughs> Bana hava atma. Havan kime yabancı? Ha. Kapılma rüzgarıma sen de aldanırsın. Sollama beni sollarım seni. Geçme Vay. beni ezerim seni. Dünya dikenli bir hayat. Sevenlerde mi kabahat. <laughs> Yaklaşma toz olursun. Geçme pişman olursun. Çilemse çekerim kaderimse gülerim. Be İstedim vermediler sen şoförsün dediler. Tamam. Emeğimiz bilek zoru Allah'ım sen bizi bir koru. Dakika. Aşk bir sudur iç iç kudur. Ah. Aşkı çekene Dur, oğlum. derdi bilene sor. Ben... Aşk çekenin yol gidenin. <laughs> kabahat sende değil Dur, seni sevende. de. U Naber?